Merhaba arkadaşlar, ben throxy. Bugün D L kasma serimizin, gerçek para kazanma serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü taktiğimiz arkadaşlar tamamıyla legal bir taktik. Yani bu taktiği uygulayarak tamamıyla ban yemeden legal bir şekilde D L, V L kasabileceksiniz. Ve bu taktik bayağı eskiden beri kullanılıyor yani ve bu taktik sayesinde oyuna bayağı önden başlayan arkadaşlar olmuştur yani oyunu oynayan insanlar olmuştur. Siz de bu taktiği kullanarak eğer hiç birikiminiz yoksa direkt sıfırdan hızlı bir şekilde diğer oyunculara göre önde başlayabiliyorsunuz. O yüzden dikkatlice dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu taktik gerçekten önemli. Fakat videoya geçmeden önce birkaç şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Her videoda biliyorsunuz yirmi diamond block çekiliş yapıyoruz. Yine aynı şekilde kazananları yorumlara sabitledim. Yorumlara sabitlediğim yorumun en alt kısmına yazdım arkadaşlar. Bu videoda da var aynı şekilde yirmi diamond block çekiliş. on D L'sini nereden yapıyorum? Ekranda gördüğünüz Instagram'dan yapıyorum. Ekranda gördüğünüz gerçek Instagram'a, main Instagram'ıma Alper M L H adı şu anda ekranda görüyorsunuz. Takip eden, yazan herkese V L veriyorum. Bazılarına cevap vermesem de siz world'ünüzü bırakın. Ben o world'e gidip atacağım arkadaşlar. Tamamıyla D M'lerin birikmesini bekliyorum. Haberiniz olsun. on D L'de normal çekiliş yapıyoruz. Normal yorumlara Grow I D'nizi, World Name'inizi yazıp katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan kazananlara da yorumlara sabitledim zaten. Oradan görebilirsiniz. Çekilişimizden de bahsettiğimize göre bu arada yorumlara yazma sebebim de zaten videonun seri olması ve çok vaktinizi almak istememem. Çünkü bir sürü reklamdan, bir sürü şeyden bahsettiğim için hani ekrana koymuyorum arkadaşlar. Geçmişte yani zaten çok çekiliş yaptım. Hepsinin sonuçlarını da ekrana koydum. Artık güveniyorsunuzdur. Yani ben zaten güvenmiyorsunuzdur diye koymuyordum. Hani yeni arkadaşlar geliyor, onlar da verdiğimi görsün diye koyuyordum. Her neyse artık koymayacağım. Yorumlara yazıyorum arkadaşlar. O yüzden katılmayı kesinlikle unutmayın. Koymuyorum diye katılmayanlar oluyor. Katılanların şansı daha yüksek oluyor. O yüzden kaçırmayın mutlaka bu çekilişlere. Katılın arkadaşlar. Bunlar da sizleri bayağı bir önde başlatır oyuna. Ki yeni başlamıyorsanız bile beleş D L arkadaşlar, anladın mı? O yüzden değerlendirmeyi unutmayın. Şimdi son olarak söyleyeceğim iki şey var. Videoya geçmeden önce tabii ki. Arkadaşlar birincisi, kazino oynamak istiyorsanız linklerimiz TayfaPA on beş, TayfaPA yüze kadar bu şekilde gidiyor. Ban yerse TayfaPA on altı oluyor. Bir daha ban yerse on yedi oluyor. Önceki videoda on dört ban yemiyor bayağıdır demiştim. O yüzden bir bir artmıyor da olabilir diyecektim ki on dört ban yedi, on beş olduk arkadaşlar. bir bir artıyor yani, haberiniz olsun. Hoster olmak istiyorsanız da şu anda benim yaptığım bir kampanya var. Giriş ücreti olmadan teamimizde hoster olabiliyorsunuz. Ekranda gördüğünüz tayfa nokta c s n Instagram'ına gidip yazıp hosterlığınızı da alabilirsiniz. kırk diamond block arkadaşlar. Eğer D L alacaksanız da uygunplay nokta com'u tercih edebilirsiniz. Çünkü biz Uygun Play'de arkadaşlar siparişlerimizi on beş dakika içerisinde teslim ediyoruz. Eğer on beş dakikaya geçerse siparişiniz sizlere, yanlış duymadınız bu arada, on katını veriyoruz arkadaşlar. Yanlış duymuyorsunuz, on katını sizlere veriyoruz eğer on beş dakikaya geçerse. Şu ana kadar da hep üç katını veriyorduk eğer geçerse, ki verdiğimizde bayağı bir sipariş oldu. Artık on katını veriyoruz. Neyse çok uzat, konumuza isterseniz geçelim. Intromuz gelsin.
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like
Şimdi arkadaşlar zaten konumuzu bulmuş olduğumuz yani World'den anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu videodaki taktiğimiz surg ama şunu deyip de çıkmayın World'den. İşte surg çok basit bir şey. Surg çok fazla hani getirisi olmayan bir yöntem, taktik. O yüzden ben direkt çıkayım bu videoyu izlemeyeyim. İşte surg berbat bir şey, yapılmaz. İşte yok ben istemiyorum, üşeniyorum demeyin arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeniz lazım yani kesin izlemeniz lazım. Çünkü surg yapan kişi sayısı bayağı bir azaldı. O yüzden hani surg yapan ne kadar az kişi varsa da surgdan çıkardığınız, elde ettiğiniz profitler de o kadar fazla artıyor. Çünkü itemları satan kişi sayısı daha fazla artıyor yapmak istemedikleri için. O yüzden daha ucuza, daha fazla profitle bunu yapabiliyorsunuz. Amacımız ne biliyor musunuz? Arkadaşlar surg yapmanın sizlere bir sürü getirisi var. Şimdi bunlardan sizlere bahsedeceğim. İlk getirileri arkadaşlar garanti profitler. Bunlar nasıl oluyor? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar anahtarla kendimize bastık. Buradan Goals and Quest'e girdik buradan. Ve aşağıdan View Role Quest dedik. Bakın arkadaşlar buradan Surg Quest'ine geliyoruz ve burada level kasıyoruz arkadaşlar. Burada level nasıl kasacaksınız? Sürekli surg yapacaksınız. Burada level kasmanız için belli başlı taktikler var tabii ki. Mesela arkadaşlar level kasarken buradaki görevi yaparken eğer Grow Token sizlere veriyorsa o gün yüzde yirmi beş daha fazla X P kazanıyorsunuz. Ve Supplier Cape diye bir şey var arkadaşlar. Onu da giyerseniz yüzde beşte daha fazla X P her görevden de alabiliyorsunuz. Bu sayede burada hızlı hızlı X P kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada önemli olanlar altıncı level, onuncu level vesaire. Bu altıncı levelden sonraki olan leveller. Hani surg yaptığınızda otomatik bir şekilde altıncı levelden yedinci levelden garanti bir şekilde profit elde edebiliyorsunuz. Buraya kadar izleyip ya da izlemeyip kapatmayın. Çünkü gerçekten daha çok şey var surgla ilgili. Sadece bunlar değil. Ben üşeniyorum deyip lütfen kapatmayın. Çok fazla profit var. Birinci taktiğimiz bu arkadaşlar. Birinci profitimiz bu ve bu garanti bir profit. Hani buradan kaçarınız yok. Buradan her şekilde profit edebiliyorsunuz level kasarsanız. Her neyse bunlara harcayacağınız V L belli. Garanti profit ettiğinizde hani garantisini verdim arkadaşlar. Daha sonra surgu yapa yapabiliyorsunuz. Surg sayınız artıyor. Surg sayınız arttıkça da belli başlı itemlar kazanabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar beş yüz surg yaparsanız eğer Mercy Wing alabiliyorsunuz. Mercy Wing'de kırk elli D L ediyor diye biliyorum hesabınızdayken satarsanız. iki bin surg yaparsanız da arkadaşlar Doktor Name'i alabiliyorsunuz. Yani başınızda, yani isminizin başında D R oluyor ve isminiz kırmızı oluyor arkadaşlar. Bayağı bir iyi bir özellik yani. Bakın mesela bu arkadaşımız Lildor'a bakın aşağıda hemen göstereyim. Kırmızı bir adı var. Bakın burada. Ve bunun hani değeri bayağı fazla diye biliyorum. Hani bunu da kazanabiliyorsunuz iki bin surg yaptığınızda. Hani bunlar sizlere bedavadan bir getiri. Bunları geçiyorum. Bunlar önemli değil. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Şimdi bilmediğiniz şeylerden de bahsedeceğim. Ya bunu da çoğunuz biliyor tabii ki de. Neyse. Surg yaparken arkadaşlar hani belli başlı itemların sizlere çıkma olasılığı da var. Mesela surg yaptığınızda sizlere item çıkabiliyor. Mesela arkadaşlar bu ara Tingabob çıkma olasılığı bayağı bir artmış ve bayağı bir arkadaşımıza çıkıyor. Ki zaten bu videoyu benim çekmemi isteyen bir arkadaş vardı. Bir takipçim vardı. O bu hafta sadece üç tane çıkarmış arkadaşlar ve Tingabob otuz D L ediyor. Yani sadece iki üç D L harcayıp belki en fazla beş D L harcayıp surg yaptığınızda üç kere çıkarsanız doksan D L'niz oluyor arkadaşlar. O yüzden denenmeyecek bir taktik değil. Hani çıkartamazsanız hani buradan direkt X P kasıp da kasabiliyorsunuz. Yine D L'niz oluyor. Yani garanti profitiniz de oradan oluyor. Yani olmazsa da sıkılırsanız da satarsınız her şeyinizi, yine bir zararınız olmuyor. O yüzden surg taktiği arkadaşlar bayağı işlevli, bayağı kaliteli bir taktik. Yani yapılması gereken bir taktik. Şu an çoğu kişi uygulamıyor. O yüzden bu videomda sizlere bunu göstereyim dedim. Çünkü önemsenmeyecek bir taktik değil yani surg. Ki şöyle bir şey de var arkadaşlar. Buradan göstereyim şu şekilde. Goals and Quest'te arkadaşlar en yüksek getirisi olan görev surg arkadaşlar. Hani surg'dan daha fazla getirisi olan bir quest yok. Mesela Builder, Farmer falan o kadar fazla sizlere D L vermiyor. Yani surg'da yaptığınız görevlerde daha fazla D L kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bunların değerleri daha fazla, haberiniz olsun yani. Peki surg'dan çıkartabileceğiniz itemlar sadece bu kadar mı? Değil. Bir sürü item var. Benim bilmediklerim de var. Hani onlardan da fazla fazla kazanabiliyorsunuz ki takipçilerim onları da yazmıştı. Yani hepsinin adını hatırlayamıyorum. Şimdi hepsinin adını söyleyemeyeceğim sizlere. Eğer surg yapmayı bilmiyorsanız ne yapacaksınız? Yani bunu videonun en başında söylemem lazımdı. Tabii ki de videoyu kapatan olmuştur. Ben surg yapamam, yapmayı bilmiyorum diye. Ama umarım olmamıştır. Eğer olan bir arkadaşınız varsa söylersiniz burayı.
Gidip arkadaşlar YouTube'dan surg nasıl yapılır yazarsanız bir yarım saatinizi on dakikanızı ayırsanız surgun nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Çok kolay bir şey. Hani çok İngilizce de gerektirmiyor. Direkt o videoyu izledikten sonra YouTube'da herhangi bir videodan herhangi bir kişiden izleyin. Ben Beran'ı tavsiye ediyorum sizlere. Efsanevi G T şu anda YouTube bıraktı ama gidip videosundan izleyebilirsiniz. O iyi anlatmıştır diye düşünüyorum. Hani onun videosunu izleseniz direkt size yardımcı olur. Direkt hızlı bir şekilde anlarsınız. Çok kolay yani yapması. Zaten izlediğinizde anlıyorsunuz ve çok zevkli arkadaşlar. Hani sıkılırsanız ara verirsiniz. Sonra tekrar devam edersiniz. Bunda da bir sıkıntı olmuyor. Sıfırlanmıyor, gitmiyor yani. O yüzden hani eğlenceli bir aktivite. Growtopia oynama hevesinizi arttırabilecek bir aktivite yani. Eski günlere dönebiliriz yani. Bu taktiği yapanlar ya da oyunu daha böyle hevesli oynayanlar sayesinde eskiye böyle döneriz yani bu yaz ancak. Umarım bu yaz da zevkli bir oyun dünyası olur. Belki arkadaşlar oyun güzel olursa, eski zevkine dönerse bir world da alabilirim yakında. Onu da sizlere söylerim, beraber takılırız, tuttururuz. Buradan da Alpar T R adlı arkadaşımıza bir selam yollayalım yani. Bakın abone olun diyor, bulmuş bizi de artık. Buradan ona selamlar. Her neyse videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sürü taktik göstereceğim. Uygulamalı da göstereceğim yakında. Hani bu seri gerçekten adam akıllı devam ettirdiğim, seri seri devam ettirdiğim ilk seri arkadaşlar. O yüzden kaçırmayın, abone olun, bildirimleri de açın. Zaten çekilişlere katılmanız gerekiyor. Çekiliş şartlarında da abone olup bildirimleri açıp yorumlara Grow I D, World Name yazmak var. Bunları da yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.